Dokuzuncu testimizin birinci sorusuna bakalım sevgili arkadaşlar. Burada iki tane ampermetre var. Bu ampermetrede okunan sayısal değerlerin oranı istenmiş. Şimdi burada üç direncin birbirine paralel olduğunu görmeniz gerekiyor. Eğer paralel olduğunu göremiyorsanız hemen bir harf vererek şöyle A, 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 devre elemanı karşılaştım. B, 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 B. Şimdi bakın üç tane birbirine paralel direncimiz var. üç tane birbirine paralel direncimiz var. Bu dirençlerimiz altı, üç, iki. Şimdi buradan bir I akımı gelsin. Bu I akımından altıya x kadar geçiyorsa üçe iki x, ikiye üç x gelecektir. Dolayısıyla gelen akım toplam altı x olmalı. Şimdi her bir direncin ihtiyacı olan akımı artık biliyorum. Bu akımı dağıtmaya başlayalım. altı akım geldi. altı direncin x'e ihtiyacı vardı. Dolayısıyla beş akım yukarıdan geçti. Yukarıdaki ampermetremiz A bir olduğuna göre A bir beş okuyacak. Şimdi buradan beş akımımız geldi. ikinin üçe ihtiyacı vardı. Geriye kalan iki de üç R'nin ihtiyacı olduğu için üç R'den geçecek. iki x buradan geldi. X buradan geldi. Birleşti. Ve A ikiden üç x olarak geçti. Bizden istenen A bir bölü A iki oranı beş bölü üçtür. İkinci sorumuzda şekildeki devrede voltmetre ve ampermetreye bağlı teller ve iki V büyüklükteki hızlarla ok yönlerinde T süre çekiliyorlar. T süre sonunda ampermetre ve voltmetrenin gösterdiği değerler nasıl değişir? Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, pilin artı ucundan çıkan akımımız voltmetreden geçemeyeceğine göre şöyle bir yol haritası çizerek tekrar eksiye girer. Şimdi ampermetrenin bağlı olduğu kol, tel sağa doğru çekildiğinde bu devrenin eşdeğer direnci artar. Uzunluk arttığı için. Ohm yasası gereği V eşittir I çarpı R eşittir. Pil sabit değişmiyor. Fakat R eşimiz ne yaptı? Arttı. Dolayısıyla akımımız ne yaptı? Ana kol akımımız azalmış oldu. Ana kol akımımız azalıyormuş. Voltmetre bağlı olduğu iki nokta arasındaki potansiyel farkı ölçüyordu. Bakın başlangıçta şurasıydı. Voltmetrenin bağlı olduğu tel sola doğru hareket ettiğinde voltmetrenin okuduğu değer, bakın hem R'nin uzunluğu azaldığı için hem de akım azaldığı için voltmetrenin okuduğu değer azalmış olur. Yani aradığımız cevap Ceyhan olacaktır.
Yukarıdaki bir elektrik devresinde bir bölümü verilmiştir. Bir elektrik devresinin bir bölümü verilmiştir. I bir akımı sıfırmış. Buradan akım geçmiyormuş. Ama I iki ile üç, I üç sıfırdan farklıymış. Şimdi X bölgesinde ampermetre vardır. Ampermetrenin iç direnci sıfır olduğu için buradan akım geçebiliyor. Birinci öncülümüz doğru olabilir. Z bölgesinde bir üreteç vardır. Buradaki akım üretece girip üreteçten tekrar devam edebilir. Y bölgesinden akım geçmemişse voltmetresi sonsuz bir, e, iç direnci sonsuz büyüklükte olan bir, e, devre elemanı yani voltmetre olabilir. Dolayısıyla verilen üç öncül de doğru olabilir. Dördüncü sorumuzda özdeş üreteçlerle kurulu şekildeki devrede K, L, M, N, P anahtarlarından hangisi kapatıldığında voltmetre en büyük değeri gösterir? Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, burada tek tek denememiz gerekiyor. Şimdi K anahtarı kapatıldığında şöyle e, bakın artı eksi artı eksi bu ters olacak. Dolayısıyla K anahtarı kapatıldığında iki tane sağa doğru bir tane sola doğru olduğu için bir tane pil beslemiş olacak. L'ye baktığınızda bakın L'ye baktığınızda burada bir sağa bir sola var. Bunlar birbirini götürüyor. Tek başına şuradaki pil kalıyor. L için de bir. N'ye baktığımızda bakın şu pille şu pil, M'ye baktığımızda aynı yönde olduğu için iki tane pil okunuyor. N'de zaten sıfır okunuyor. P'de tek başına bir pil okuyor. Dolayısıyla M anahtarı kapatıldığında iki tane pil seri bağlı, toplamları iki V olacak. En büyük voltajımız da M anahtarı kapatıldığında okunacaktır. Özdeş lamba ve üreteçlerle kurulan elektrik devresi için yargılardan hangisi veya hangileri doğrudur? Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, bir pilin uzun çizilen kısmı büyük potansiyel, kısa çizilen kısmı da küçük potansiyeldir. Diyelim ki bu pilimiz bir voltluk bir pil olsun. O zaman bunun küçük potansiyeli sıfır, büyük potansiyeli bir olabilir. Ya da küçük olan kısmı bir, büyük olan kısmı iki. Aynı şekilde ikiye üç ya da eksi bire sıfır volt olabilir. Dolayısıyla buradaki potansiyel farklarımız her defasında pilin sayısal değerini vermek zorunda. Şimdi bu yöntem Elektrik devremize uygulandığında bakın şu pilin şurası iki V olsun. Burası V, burası V, burası V. Bu iki V ise burası iki V. Bakın dikkat ederseniz biz siyah olan yere V dedik, yeşil olan yere iki V dedik. O zaman siyah olan yer küçük, yeşil olan yer büyük olacak. Dolayısıyla burası üç V olmuş oldu. Burası da iki V olacak. Şimdi burada akımı düşünürseniz arkadaşlar L lambası için bakın şöyle bir akım vardır. Bu akım oluşturan iki potansiyellik bir farktır. Diğer lambaya baktığımızda da burada bir potansiyel farklılık akım vardır. Şimdi birinci ampermetre ile ikinci ampermetreye bakalım. Şimdi buradan çıkan akım, bakın bir akım, buradan gelen akım, iki akım birleşiyorlar. üç olarak tekrar X lambasına, şey X piline giriyorlar. Dolayısıyla A bir ile A ikinin oranı bir bölü üçtür. Bu durumda X lambası, şey X pili pardon, üç akım verir. Bu üç akımın bir tanesi yukarı çıkar, iki tanesi aşağı gelir. Dolayısıyla Y, lam-, Y pili iki tane akım verir. Bu durumda X üç akım veriyor, Y iki akım veriyor. Bir pilin tükenme süresi verdiği akımla ters orantılıdır. X çok akım verdiği için erken bitecek. Doğru. Burada iki lamba var. L lambasının potansiyel farkı iki volt. Diğer lambanın potansiyel farkı bir volt. L lambası daha parlak yanacaktır. Dolayısıyla aradığımız cevap Diyarbakır olacaktır. İç direnci ihmal edilen pillerle şekildeki elektrik devreleri elde ediliyor. Buna göre A bir ve A iki ampermetrelerinde okunan değerler oranı kaçtır? Bu arada sevgili arkadaşlar, pillerin iç direnci müfredattan kaldırıldı. Pilleri iç dirençsiz alacağız. Ki zaten soruda iç direnci olmadığını söyledik. Şimdi bakın burada iki tane pilimiz var. Paralel bağlı. Bunlar ister iki tane olsun, ister on iki tane olsun, bir tanesini alıyorduk. Dolayısıyla burada bir pil var. Bir de şurada var. Toplam iki oldu. Bu durumda I bir akımı bakın iki tane potansiyel bölü bir dirençten oluşur. Diğerine baktığımızda bakın diğerine baktığımızda bu piller Ters bağlanmış. O zaman nedir? Direkt V'dir değil mi? Bu durumda I iki eşittir V bölü R. Şimdi aşağıdaki akıma bir dersek yukarıdaki akım ne olacak sevgili arkadaşlar? iki olacak. Şimdi iki tane akım R için gerekliydi. Bu iki akımın bir tanesini şuradaki pil, bir tanesini yukarıdaki pil verir. Dolayısıyla burada A ikinin okuduğu değer bir olması lazım. İkinci devreye baktığımızda oluşan akım zaten birdi. Bu ampermetre bir okuyacak. Bizden istenen A bir bölü A iki oranı bir çıkacaktır. Bu arada arkadaşlar D şıkkındaki bir bölü ikide baskı hatası olacak. Bu da iki olması gerekiyor. Ama aradığımız cevap Ceyhan olacak. Bir elektrik devresinde dolanan akım bir noktadan başka bir noktaya giderken yol üzerinden dirençsiz yol varsa dirençsiz yolu tercih eder. Buna kısa devre denir. Doğa boşluğu affetmez de denilen bu olay yukarıdaki devreden hangisinde vardır diye sormuş. Şimdi bakın önce hemen üçten bakalım. Artıdan çıkan akımın amacı eksiye varmak. Dolayısıyla dirençsiz bir yol varsa orayı tercih edecek. Burada bahsedilen doğa boşluğu affetmez olayı, yani kısa devre var. ikiye baktığımız zaman akım çıktı. Amacı eksiye varmak hemen şuradan gelecek. Burada da var. Birinci şekle baktığımızda sanki kısa devre var gibi gözüküyor ama arkadaşlar buraya bir harf verirsek bakın A, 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 B, B, B ve B. Bakın her direncin iki ucunda farklı harfler var. Dolayısıyla bu kısa devre olmaz. Kısa devre olan iki ve üç olacaktır. Şekildeki devre parçasına ampermetreden geçen akım geçmiyorsa diyor, verilen yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşlar bu, bu özel bir soru. Bunu akım dağıtarak çözmenizi istiyoruz ama bunun bir e, pratik yolu var. Wheatstone köprüsü dediğimiz. Karşılıklı dirençler çarpımları eşitse orta koldan akım geçmez. Yani burada iki R çarpı X ile iki R ya iki R çarpı dört R eşitse bu koldan akım geçmez. Buradan X dört R çıkar. Demek ki X dört R'ymiş. X dört R'den X dört R'den farklı herhangi bir şey olduğunda bu köprümüz dengede olmaz ve akım geçer. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de doğru.
Şimdi eşdeğer dirence baktığımızda şurada iki direnç var. Yukarıda iki direnç var. Şurada dört direnç var. Şurada da R X direnci dörttü. Dolayısıyla bakın yukarıda dört, aşağıda sekiz. dört çarpı sekiz, dört artı sekiz, otuz iki bölü on iki. Bu da on bölü üç yapmayacaktır. Dolayısıyla aradığınız cevap bir ve üç olacaktır.